الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة.
Ya Rabbel Alemin, senin rızanı umarak burada toplandık. Ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. Dualarımıza icabet eyle.
Bugün e, son oruçlarımızı tutacağız ve yarın nasip olursa bayramı idrak edeceğiz. Ben evvela e, Ramazan bayramının hem Kocaeli halkı hem ülkemiz vatandaşları hem de dünya e, Müslümanları ve insanlık için hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Başta dünyada e, kan ve gözyaşının akmaya devam ettiği ve en önemlisi Kudüs'te yaşanan olayların ve buna benzer olayların son bulmasını bu bayram vesilesiyle yürekten temenni ediyoruz. Orada özellikle Filistinli kardeşlerimize karşı çok ciddi bir e, kan ve gözyaşı operasyonu yıllardır devam ettiriliyor. Uluslararası hukuk kuralları yerle bir edilerek bu devam ediyor. Kural tanımaz, hukuktan anlamaz bir İsrail devletinin adeta devlet terörü şeklinde uyguladığı politikalarla oradaki kardeşlerimiz yıllardır zulme maruz kalıyor. Özellikle de mübarek aylarda bunu E, müteaddit kereler tekrar ettirdiler. Bu sefer de bir benzer e, senaryoyla karşı karşıyayız. İnşallah e, insanlık e, hakim gelecek, insanlık onuru e, oradaki e, zorlukları aş, aşmamıza vesile olacak. Bir şekilde elimizle, dilimizle e, engel olacağız orada yaşananlara. Ben bu mübarek Ramazan bayramının tüm dünyaya huzur, barış ve kardeşlik getirmesini temenni ediyorum. Dünyada akan gözyaşı ve kanın durmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Zorlu pandemi koşullarının da geride kalmasını, bu kapanma döneminin, bu zorlu dönemin hep birlikte felaha ermemize vesile olmasını temenni ediyorum. Önce Kocaelilerin ve vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyor. Tüm dünyaya barış ve kardeşlik getirmesini temenni ediyorum.